Bu video %93 onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konuyla ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladıysa beğenmenizi ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Polonya'da çalışmak. Polonya çalışma vizesi, çalışma izni ulusal vize, D tipi vize kapsamındadır. Polonya'daki bir firmada çalışıp maaş alacak her bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Polonya çalışma izni başvurusunda bulunmak ve çalışma vizesi almak zorundadır. Euro Anatolia ile size kolayca Polonya vizesi vermekle kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Polonya çalışma izni çalışma vizesiyle Polonya'da 90 günden daha uzun süre çalışma imkanına sahip olabilirsiniz. Bu vizeye sahip olduktan sonra Polonya oturum hakkınız olur ve bu sayede ailenizi de yanınıza alabilirsiniz. Bireysel olarak Polonya'da iş bulmuş ve işe kabul edilmiş yahut şu an aktif olarak çalıştığı şirketin Polonya'daki bir firma ile şirket içi şirketler arası personel değişimi ya da transferi gerçekleştirecek kişiler Polonya çalışma vizesi çalışma izni vize başvurusunda bulunabilir. Polonya çalışma vizesi kaç günde çıkar? Vize verilmek üzere uygun bulunan başvurular, vize başvurusu yapıldığı günden itibaren 15 iş günü içinde sonuçlanır. Başvurunun ayrıntılı bir inceleme gerektirdiği bazı durumlarda bu süre, en fazla 30 takvim gününe kadar uzatılabilir. Çok nadir olarak görünen, bazı özel durumlarda bir takım ek belgelerin sunulması gerektiğinde, bu süre 60 takvim gününe kadar uzayabilir. Euro Anatolia ile size kolayca Polonya vizesi vermekle kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın.